IŞİD'in üst düzey yöneticilerinden Abu Zeyd kod adlı Başar Hattab Gazal Ay Sumayday İstanbul'da yakalandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Balkanlar ziyaretinden dönüşte uçakta gazetecilerle gerçekleştirdiği söyleşide IŞİD terör örgütünün üst düzey yöneticilerinden Sumayday'ın Türkiye'de yakalandığını açıklamıştı. Edinilen bilgiye göre yaklaşık yedi ay kadar süren takibin ardından Abu Zeyd kod adlı IŞİD yöneticisi, Emniyet Genel Müdürlüğü, İstanbul Emniyet Müdürlüğü ve MİT Başkanlığı'nın operasyonuyla Sarıyer'de saklandığı adreste yakalandı. İstanbul Emniyetindeki sorgusu tamamlanan Sumayday, Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'na sevk edildi. Emniyet çıkışında IŞİD yöneticisine çelik yelek giydirildiği ve yoğun güvenlik önlemleri alındığı görüldü. Yakalanan IŞİD'li Başar Hattab Gazalay Sumayday'ın IŞİD'in yönetiminde yer aldığı on bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde yayınlanan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi otuzuncu olağan raporunda da yer alıyordu.